Milliyetçi Hareket Partisi Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz geçtiğimiz günlerde riskli binalarla ilgili olarak Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'a sorduğu soruların cevabını aldı. Yılmaz, riskli binalarda oturan ve oturduğu binaları yenilemek isteyen vatandaşların nereye başvurması gerektiğini, riskli illerin başında gelen İstanbul ve Düzce'de son 22 yılda kaç yapının riskli olarak tespit edildiğini ve kentsel dönüşüm kapsamına girdiğini, riskli olarak tespit edilen binaların yıktırılması yerine güçlendirilmesinin tespit edilebileceğini, kentsel dönüşüm kapsamına alınacak olan yapılar için vatandaştan talep edilen ücretlerin neye göre belirlendiğini sordu. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum yazılı soru önergesine yazılı olarak cevap verdi. Bakan Kurum, riskli yapıların tespitinin bakanlıkça hazırlanan yönetmelikte belirlenen usul ve esaslar çerçevesinde masrafları kendilerine ait olmak üzere öncelikle yapı malikleri ve kanuni temsilcileri tarafından bakanlıkça lisanslandırılan kurum ve kuruluşlara yaptırılacağını bildirdi. Bakan Kurum ayrıca İstanbul ve Düzce genelinde kaç riskli bina olduğu sorusuna ise 385.812 adet bağımsız bölümü içeren toplam 74.940 adet yapı riskli yapı olarak tespit edilmiş olup, yine bu illerdeki riskli alanlar üzerinde yer alan 126.775 bağımsız bölümü içeren toplam 35.054 adet yapı kentsel dönüşüm kapsamına alınmıştır şeklinde cevapladı.